Dur bakalım. Dur hocam. Aldım. Oo, çıkmış.
Çıkmış, sızmamış.
Ama su yok.
Hocam bu çek çek.
Şunun için su var değil mi şimdi?
Evet.
Harika. Su testi geçildi.
Dolu. Geçti.
Tamam.
Merhabalar. Bugün Tulpartek, Tulpar Ar-Ge kurucularından Mesut Latif'le beraberiz. Mesut merhabalar, hoş geldin.
Evet.
Biz Mesut'la yaklaşık dört beş ay evvel bir e, kurumsal açık inovasyon programı sırasında tanıştık. Yaptıkları işler bizi gerçekten, e, o kendi anlatacaktır birazdan yaptıkları işleri ama gerçekten inanılmaz. Patentler var, mucitlik var bu işin içerisinde. Yeni dünyada bunları çok sık görmeye başlayacağız. Kurumlarımız da bu, bu tür mucitleri, bu tür patentleri, bu tür e, inovasyon fırsatlarını değerlendirebilmek için yapılarını şimdiden kurmaya başladılar. Şimdi şöyle bir örnekle gidelim. Mesutlar birazdan anlatırlar zaten tam olarak ne yaptıklarını detaylı şekilde ama e, şöyle bir enteresan tarafı var. Savunma sanayine iş yapıyor e, Tulpar Ar-Ge. Savunma sanayiyle işbirliği kovalıyor. Farklı seviyelerde de görüşmeleri devam ediyor. Savunma sanayine iş yapmak demek çok yüksek bir teknoloji bariyerini geçiyor olmak demek. Bu bizim gibi açık inovasyon hızlandırıcıları için de bir fırsat, bir ön doğrulama gibi bir nokta. Neden bahsediyorum? Ee, ben daha önce savunma sanayine iş yapan e, ekipleri, girişimcileri, teknoloji üreticilerinin teknoloji KOBİ'lerini, Ar-Ge ekiplerini özel sektörde envanter saymaktan iş güvenliği denetimine kadar çok farklı alanlarda konumlama fırsatım oldu. Ve benim deneyimim şunu gösteriyor. Savunma sanayindeki teknoloji eşiğini geçebilen ekipler özel sektörde çok hızlı ilerleyebiliyor. Özel sektör bile buna gerçekten şaşırıyor bu kadar dışarıdaki bir girişimcinin burada bu başarıları kat etmesine. Şimdi Metin'in, Mesut'un ve Metin aslında takım arkadaşı bugün bizimle beraber değil ama önce bir hikayelerini merak ediyorum. Ee, İran'da e, çok farklı e, alanlarda e, kendilerini kanıtlamış insanlar aslında Türkiye'ye geliyorlar. Türkiye'de bir teknopark yapısı içerisine giriyorlar. iki bin on sekizde şirketleşiyorlar ve büyümeye başlıyorlar. Yavaş yavaş da isimlerini duyurmaya başlayacaklar zaten. Üç e, ana alanda çok önemli patentleri var. Bu patentler bence gelecek için çok önemli. Bunu ben söylemiyorum. Özellikle self-seal'ın kendini e, tamir eden yapılar şu anda dünyada savunma sanayinden tutun sürdürülebilirliği konuşan her sektörün odağında. Mesut, kısa kesiyorum, sana bırakıyorum. İran'dan Türkiye'ye gelme hikayen ve bize biraz Ar-Ge e, olaraktan neler yapıyorsunuz, patentler nerede? Bundan kısaca bahsedebilir misin?
Tabii ki. Ee, öncelikle çok teşekkürler bu fırsatı e, bize verdiğin için. Ee, şimdi bizim İran'dan Türkiye'ye gelme hikaye, e, bildiğiniz gibi biz de aslında Türk asıllıyız. Ben İran Azerisiyim. E, diğer takım arkadaşlarım İran Türkmeni, İran Azerisi. Yani Türkiye ile çok e, yakın bir kültürdeniz. E, zaten ailece ana dilimiz Türkçe, Türkçe konuşuyoruz. Ve Türkiye çocukluktan beri bir e, ilgimiz vardı, merakımız vardı. İşte gidelim, Türkiye'yi görelim, Türkiye, Türk, Türkçe okuma yazmayı daha güçlü bir şekilde geliştirelim kendimizi bu konuda. Ee, lisans, master, lisansımı makine mühendisliği bölümünde bitirdikten sonra master'a devam ettim Tahran'da. Sonra mekatronik bölümünde master bitirdikten sonra doktora için yurt dışı bir tecrübesi edinmek istedim. Ee, orada tabii ki Türkiye'de eskiden bir e, ilgim vardı. Rahmetli Profesör e, Doktor e, Cevat Heyet, e, dünyanın en büyük Türkologlarındandı. Bana Türkiye'ye git tavsiyesinde bulundu. Ben e, git orada kendini geliştir dedi. Doktorayı orada yap dedi. E, ben de Türkiye'ye geldim. E, ilk başta bir TÖMER kursuna kaydoldum Gazi Üniversitesi'nde. Orada Metin'le tanıştım. O da e, yine de Türkiye için şey, e, master yapmak için gelmişti. İşte e, orada beraber ne yapalım? ODTÜ'ye başvuralım dedik. İkimiz de ODTÜ Makine Mühendisliği bölümüne başvurduk. Kabul aldık. Metin e, master'da, ben doktorda. Orada e, dersleri alırken Hamit'le tanıştık. İşte e, hepimiz, üçümüz de e, makine mühendisliği bölümünde öğrenciydik. Sonra burada yaklaşık e, gelişti işte yeni bir şeyler yapalım. E, derslerin sürecinde projeler yaptık. E, işte araştırmalar yapıyorduk. Bu aralar ben ev arkadaşı, e, Çukurambar'da bir ev, bir daire kiralamıştım. Enis'le beraber ev arkadaşı olduk. Bir de orada bir gelişme oldu. Enis Bilkent'te işletme öğrencisiydi. Sonra bir dörtlü takım oluşturduk. Ee, hadi bir şeyler yapalım dedik. Yeni bir şeyler yapalım. Ne yapabiliriz? Ee, bu aralar biz doktora öğrencisi.
Öyle bir diyorsun ki yani bir şeyler yapalım diyorsun. Yaptığınız şeyleri ben gördüm. Bir şeyler yapalım diyerek mi çıktı bu self-sealing'ler? Yani roket atıyorsunuz, kurşun atıyorsunuz, kendiliğinden e, onaran malzemelerden bahsediyorsunuz. Biz deprem ülkesindeyiz. Her bir yerin yıkılmasından bahsediyoruz. Bu altyapı çok önemli. Nasıl çıktı bunlar? Yani fikir nasıl geldi bunları yapalım diye? Tabii ki bir geçmişi var. Yani material science tarafında, malzeme bilimi tarafında e, tabii ki bir geçmiş vardı. Onu da merak ediyorum.
Ee, bizim ekipten Ahmet kompozit alanda e, uzmandı. İşte e, biz kendi hep, hepimizin uzmanlığını bir, bir araya getirelim dedik. İşte peki ben robotik konusunda çalışıyordum. Ahmet kompozit konusunda, Metin kontrol konusunda. İşte bunları nasıl birleştirebiliriz diye bir konuşuyorduk. Tabii bizim e, Enis arkadaşımız da savunma sanayide çok bilgiliydi. İşte e, İlk etapta biz yeni bir zırh platformu oluşturalım, yeni, yeni zırh malzemesi oluşturalım diye bir e, böyle fikir oluştu. Araştırmalar yaptık. İşte fiber reinforced e, kompozitler üzerinde biraz araştırma yaptık. E, nasıl e, kompozit yaparken bunları güçlendirelim. E, nano, nanopartiküllerle, işte shear thickening fluid'le, böyle kesme gerilimi altında kalınlaşan sıvıyla diyelim. Bunları nasıl coat edelim, nasıl e, güçlendirelim, daha güçlü bir yapı elde edelim ve burada e, bu yapıyı balistik tehditlere karşı kullanalım diye e, böyle tartışıyorduk. Birkaç teori oluşturduk, biraz e, araştırma yaptık. E, ön deneyler yaptık. E, ilk etaptaki deneyler tabii ilk başta başarısız oldu. Ardından tekrar deneyleri tasarladık. Bu kez kısmi başarı elde ettik. Tekrar deneyleri tasarladık. Bu kez hakikaten bir ilerleme oldu. Sonra bir numune yaptıktan sonra bunu e, bir firmaya götürdük. İşte zırh konusunda e, ciddi söz sahibi olan bir firmaya götürdük. İşte e, orada onu incelerken e, başka savunma sanayiden bir e, Ar-Ge biriminden, Ar-Ge departmanından bir arkadaş vardı. O da e, böyle self-sealing malzemeler üzerinde bizden bir soru sordu. Böyle bir şey yapabilir misiniz dedi. E, İlk başta yani e, o toplantıda ilk kez self-sealing veya kendini onaran e, kaplama malzemesini duyuyordum. İlk kez.
Talep oradan geldi yani.
Evet. Sonra işte e, o dönemde Savunma Sanayi Müsteşarlığı'nın, o dönemin Savunma Sanayi Müsteşarlığı'nın bir çağrısı vardı. Aktan, akaryakıt tankerleri çağrısı. İşte bu tip tankerler gerekiyordu, seksen küsür tane ve bunlar kendini onaran kabiliyeti olması gerekiyordu. E, bu kabiliyette de e, yani dünyada birkaç ülkede vardı, dört ya beş ülkede. E, bunlardan herkes fiyat almaya çalışmış, teklif almaya çalışmış. Sıkıntılar vardı hem uygulamada hem fiyatta. Çok yüksek fiyatlar söylemişler. Yurt içinde de muadilini e, işte araştırmışlar, yoktu. Böyle bir tek şey soru geldi. Böyle bir şey yapabilir misiniz diye. Sonra işte bizim kafamızda takıldı işte bunu nasıl yapalım, nasıl yapalım, nasıl yapalım diye bayağı bir düşündük üzerinde. Ee, tabii e, aynı zamanda aynı yerde öğretim üyesiyiz biz. Sürekli sabahtan akşama beraberiz. Yani sürekli tartışıyorduk bunları. Ee, böyle olsa şöyle olur, böyle olsa şöyle olur. En son bir fikir aklımıza geldi yani acaba bunu bir deneyelim, belki başarılı oluruz diye. Bir prototip yaptık. Küçük bir küp. İşte bunu e, kompozit kendini onaran polimerler, içerideki kullandığımız polimerlerle sandviç kompozit kaplama yaptık. Uyguladık. Şimdi bunu test yapmak istiyoruz. A, e, yani sorunlar yeni başladı. Peki bunu nerede test yapalım? Hangi silahla test yaparım? İşte e, nasıl buna kurşun sıkalım falan diye. Tabii ki şimdi e, üç yabancı olarak da burada ne silahımız var ne öyle birini tanıyoruz işte.
Sonra e, neyse zar zor bir avcı bir arkadaş bulduk. E, bir gün bir arabada bu numuneyi aldık. İşte şehir dışında bir ıssız bir yere gittik. Bazen ha- hakikaten korkuyoruz. İşte buraya ne için geldik böyle silahla milahla falan diye. Ee, ilk başta test yapıldı. Tabii o kadar e, silahın böyle enerjisi yüksekti ki böyle bizim kovayı tam bir e, üç metre falan fırlattı. Ee, bazı yerlerden parçalandı bizim bu kova ama delinen yerde sızıntı olmadı. Burası çok iyi.
Başardınız yani sonuç olarak.
Aynen yani.
Evet.
Sonra e, yeni bir versiyon yapalım dedik. Yeni versiyon yaptık. Bunu bu kez daha profesyonel bir test e, yapalım. E, Roketsan'da test ettik. Orada artık her şey kontrol altındaydı. İşte e, fixture'lar falan. E, her şey sabitken gayet iyi sonuç elde ettik. Ve bu bizi çok mutlu etti. E, ardından e, bunu ikinci kez Yeni Fikirler, Yeni İşler yarışmasına katıldık. iki bin on yedide. Daha önce iki bin on altıda ben ve Metin katılmıştık. Başka bir projeyle bizim kontrol, bir yeni kontrol algoritmasıyla katılmıştık kargo dronlar için. E, finale kadar gittik ama finalde e, halk oylaması kategorisinde üçüncü olduk. Yani en son ödülü biz aldık. Yani.
Enteresan.
Sonra
Halk oylaması olduğunu bilmiyordum o tarafta.
aynen. E, sonra dedik ya Metin e, bu proje gelişti, geliştikten sonra dedim ki Metin yeni fikirler, yeni işlere tekrar katılın. Daha güçlü bu platformumuz var şu an. Fikrimiz daha iyi. İyi e, yani ticarileşme planımız da daha iyi bir öncekine göre. Sonra e, iki projeyle katıldık. Hem zırh projemizle katıldık, hem kendini onaran kaplama projemizle katıldık. Şimdi Yeni Fikirler Yeni İşler çok muazzam bir platform. Hakikaten ODTÜ Teknokent e, çok iyi destekliyor, iyi eğitimler veriyor. Bir sene boyunca eğitiyor her tüm alanlarda ve e, çok ciddi katkılar sağlıyor. E, ilk kez bir takım iki projeyle finale kadar geldi. Sonra e, şimdi biz e, iki projemiz var. Finalde sunuma çıkacağız. İki gün ön, sunumdan önce bize şöyle bir şey geldi. Şu ana kadar bizim e, yani e, kurallara göre e, bir takım tek bir projeyle çıkabilir. Siz takımınızı bölün. Böyle bir teklif geldi. Tamam dedik, yani siz öyle diyorsunuz öyle olsun ama yani birini çekebiliriz. Yok çekmeyin. İkisi de güzel projeler. Şey olsun. Şimdi e, final e, demo day'inde bayağı ilgi gördü iki projemizde. Ve e, ama iki projede aynı takımın ol, olmasına, olmasından dolayı sadece birine ödül verdiler. <laughs> Yani bunlar e, aynı takım. Neyse yani o bizim için çok değerli bir ödüldü. E, Elgikan Vakfı'nın büyük ödülünü aldık ve e, çok büyük motivasyondu bizim için.
Hı hı.
E,
Güzel şeyler ODTÜ'den çıkıyor. Yani ben bunu ticari <laughs> hayatımda gördüm. Yani ODTÜ'nün yapısı e, Gerçekten iyi bir elek diyeyim. Aynı zamanda çok iyi imkanlar da sunuyorlar. Bahsettiğin hikaye de burada. Peki Mesut, bir şey soracağım. Şimdi üç tane ana alan var. Yani siz bu yarışmalarda kendinizi tanıtmaya çalışıyorsunuz, talebi alıyorsunuz. En önemlisi talep. Talep gelmeden nereye konumlanacaksınız, kimin ihtiyacını çözeceksiniz girişimci olarak? Bunları aldıktan sonra üç ana alan diyorsun. Bir o alanları anlatmanı rica edeceğim. Çünkü birini anladık. Yani self-seal'ın tarafında gerçekten iyisiniz. Orada orijinal bir patentten bahsediyoruz. Çok değerli bir alan. Diğer iki alanda da pending ve koruma altındasınız. Onun da farkındayım. Bir bunu merak ediyorum. Bir de sana şöyle bir soru soracağım. Şimdi ben rakiplerini biraz araştırdım. Dünyada self-seal'ın nereye gidiyor? Şimdi ordular dediğin zaman, savunma sanayi dediğin zaman en baştaki konulardan biri robotik, daha sonra da kendini onaran malzemeler. Çünkü birbirleriyle çalışmaya başlıyorlar. Senin çözümlerini savunma sanayinin dışında mobilite, taşımacılık, deniz tarımı, spor, inşaat, madencilik, depolama, iş güvenliği, uzay ve havacılık. Bu alanların her birinde inanılmaz vakalar var. Sizin çözümleriniz konumlanabilir. Tabii bu vakaların gerçeğe dönmesi için de talep gerekiyor. Bu sektörlerden bizim böyle bir ihtiyacımız var, sizi tanımak istiyoruz demeleri gerekiyor. Bir inovasyon icra heyeti, bir icra yapısının kurulması gerekiyor ki sizleri nasıl bir stratejiyle devam ettirecekler. Şimdi ben bu üç alanla ilgili bir kısa bilgi vermeni rica ediyorum ve senin gördüğün özel sektörle ilgili yapabileceğiniz fırsatlar vardır ama ileride neleri hedefliyorsunuz? Yani Tulpar Ar Ge olaraktan nasıl bir ajandanız var? Şu üç alandan başlayarak senden rica ediyorum.
Birincisi zaten self-sealing'i bahsettik. İkinci alanımız bizim fiber reinforced kompozitler, güçlendirilmiş kompozitler. Bunda bizim bahsettiğim zırh projesinden oluştu. Normal alışkın olduğumuz kompozit malzemeleri daha güçlendirelim diye hem içerideki matrisi hem e, oradaki kullanılan elyafı e, farklı farklı teknik, tekniklerle bunları coat edip e, muadil kompozit yapılara göre daha güçlü, daha e, dayanıklı bir hale getirelim e, diye bir e, çalışmamız oldu, patentimiz oldu. İşte orada da e, çok farklı teknikler hem uygulamada ve hem malzemenin kendisinde e, yenilikler e, oluşturduk işte ve e, ortaya çıkan sonuç gayet başarılıydı. E, üçüncü alanda bizim e, Elektro iki bin on yedi sekizin sonundan biz elektrooptik üzerinde de çalıştık. Biz, benim uzmanlık alanım zaten mekatronik, Metin Bey'in de. Mekatronik mühendisliği bölümünde öğretim üyesiyiz. O yüzden e, bir elektrooptik üzerinde de bir çalışmalara başladık. E, üç eksenli stabilizer, kamera stabilizer, e, gimbal geliştirdik. Farklı farklı modellerde, farklı farklı özelliklerle. İşte bunlar e, döner kanatlı multikopterlerden e, başlayarak e, sabit kanatlı veya V TOL'larda da kullanılabilir. Daha çok İHA iki seviyesine kadar kullanma kabiliyeti var. E, işte burada da tabii burada farklı farklı e, te, alanlar var. İşte kameranın kendisinin stabilizing'i, işte bunun stabil duruma getirmesi, e, görüntünün aktarması, yer kontrol istasyonu, e, uzaktan e, görüntünün ve kameranın kontrolü, işte bunların e, iletişim protokollerinin İHA ile e, uyumunu sağ, sağlaması ve e, bu tip e, teknolojiler geliştirdik. Bu üç alanda e, yenilikler ve e, patentlere e, sahibiz. Şu an e, birisi tescil oldu, diğeri ikisi de e, koruma altında. E, Peki gelecekte ne yapacağız? Bizim bu teknolojileri nerede uygulayabiliriz diye. E, çok haklısın. E, savunma sanayi teknolojilerini günlük hayatta da kullanılma, kullanmamız gerekiyor. Ve aslında e, şimdi kullandığımız birçok teknoloji de ilk önce savunma sanayide gelişmiş, ardından günlük hayatımıza e, dahil olmuş ve e, kullanıyoruz şu an. E, peki kendini onaran kaplamayı nerede kullanabiliriz? Savunma sanayi dışında. Örnek veriyorum. Mesela Türk Hava Kurumu'nda bayağı e, tartıştık bunlarda hocalarla. Uçaklarda e, yüksek irtifada bu e, su boruları donuyor, patlıyor ve bu donma, sızıntı çok ciddi e, tehlikelere neden oluyor. Peki birincisi bu tip e, borularda, uzay ve havacılık teknolojilerinde kullanılan borularda, depolarda e, kullanılabilir. E, akıllı malzemeler dediğimiz sensor integrated e, composites, böyle sensörle haberleşme sağlayan malzemeler, içeride bilgiyi sürekli toplayan ve dışarıya aktaran malzemelerde kullanılabilir. Çünkü yapısal olarak bir sandviç yapıya sahip. İçeride sensörler yerleştirebiliriz. Onların iletişimini dışarıyla sağlayabiliriz. Diyelim örneğin belli bir noktada sızıntı varken e, o bölgeyi bile e, tanımlayabiliriz işte bilgisayar üzerinden veya Wi-Fi üzerinden. İşte burada bu noktada borunun bu, bu bölümünde sızıntı var diye bunu e, belirleyebiliriz. Başka e, örneğin e, Körfez ülkelerinde örneğin su yakıttan daha pahalı. Artık suyun e, stratejik e, önemi yakıttan daha fazla ve orada e, peki bir yakıt deposunun e, delinmesi, sızıntısı çok ciddi maliyetlere neden oluyor. oluyor. İşte orada kullanılabilir.
Çok büyük vakalardan bahsediyorsun.
E, bu tip aynen.
Bir de bunların altında şunu da söylemek lazım. Bakın su şu anda Körfez ülkeleri için önemli olabilir ama çok yakın zamanda Türkiye için, bütün dünya için çok farklı bir seviyeye geliyor. Şimdi Çok teşekkür ediyorum. Vakaları çalışıyorsunuz, anlatıyorsunuz. Bunların dışında da yüzlerce vaka var çalışabileceğiniz. Bakın NASA bir Open Innovation diyaloğu açtı ve kendi sitesinde geliştirdiği teknolojileri, patentleri diyor ki özel sektöre, siz biz gibi girişimcilere hadi diyor bunları kullanın, ticarileştirin. Çok farklı alanlarda örneğin yoğurt yapmak için, peynir yapmak için bile kullanabilirsiniz bunları. Çok anlamlı diyor. Aynı şekilde Mesut'un, Metin'in, Tulpar Ar Ge'nin yaptığı çözümler e, bize uzayla ilgili de farklı çözümler getirecek. E, kendi aslında konutlarımızda hayatımıza birebir giren alanlarda da çözümler getirecek. Tabii ki en önemli şey talep. Benim burada bir problemim var, çözebilir miyiz? Ve bu insanların ürettiği çözümlere e, doğru değeri verebilmek, onlara yatırım yapabilmek, farklı yatırım enstrümanlarını kullanabilmek, ortak geliştirme yapabilmek, ihtiyaçları beraber tartışabilmek, kısaca ekosisteminizin içerisinde Tulpar Ar-Ge ve benzerlerinin olması gerekiyor. Ben buna çok inanıyorum. Buradaki değeri e, gerçekleştirmiş ve bundan da ticari kazanım sağlamış bir insan olarak bunu söylüyorum. Gayet rahatlıkla söyleyebilirim. Ben ileride sizlerin e, farklı seviyelerde e, bir kere patentler üçte kalmayacak, o belli. Yani sizi birazcık tanıyorum. Bir de şöyle bir güzelliği var. Her patent sahibiyle çalışmak o kadar kolay değil ama yani Metin ve Mesut'la çalıştığınız zaman keyifli bir ortam oluyor. Yani şurada belki diyaloğundan, kendini anlatışından anlamışsınızdır. Çok e, mütevazi, <laughs> çok sakin, çok gerçekten işbirliği yapmaya açık insanlar. E, yolunuzun açık olacağını umuyorum. Bundan sonra çok farklı patentlerin geleceğini eminim. E, umarım bunların ticarileşmesi konusunda da kurumların, e, sadece savunma sanayinin değil, sadece bir sektörün değil, bakın isimlerini saydık, mobiliteden spora, deniz tarımından inşaata, depolamadan madenciliğe çok farklı alanlarda inanılmaz geri dönüşler olma ihtimali var. Gelecek bu tür bilim insanlarını, mucitleri, bu tür çözümleri başka bir alandan alıp farklı bir alandaki ihtiyacı çözmekle yetkin insanların geleceği. Biz bunları yapmak zorundayız. Ben bunun için onlarla e, konuşmak istedim. Ben teşekkür ediyorum. Senin eklemek istediğin bir şey varsa Mesut, zaten ileriki dönemlerde tekrar konuşuruz. İkinci bir sohbeti de inşallah başarı hikayeleri üzerine yaparız seninle beraber. Senin eklemek istediğin bir şey varsa dinlemek isteriz.
Ee, en son unutmadan e, senin de bahsettiğin gibi çok çok farklı sektörlerde bu tip teknolojiler e, kullanılabilir.
Tabii.
En son e, aklımıza gelen konu, yani bu çok yeni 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 oluştu. Şimdi iki bin otuzdan sonra e, daha çok elektrikli araçlar kullanılacak. Burada batarya, batarya peki, batarya pili çok önemli.
Evet.
Buradaki e, kazalarda çok sızıntıdan dolayı büyük yangınlar çıkıyor. Tesla'da bile çıkıyor işte. Ve burada e, bu batarya peklerde şu e, lityum iyon pillerin etrafında kendini onaran kaplama oluşturarak bu tip e, sorunları engelleyebiliriz. Yani bu e, Sürekli düşündüğümüz zaman yeni bir e, alanlar, yeni kullanım alanı, yeni marketler ve yeni problemler e, çıkıyor ve bunlar e, tüm sektörlerde böyle. Zaten e, biraz e, yukarıdan bakmamız gerekiyor. Senin de bahsettiğin gibi e, daha e, yani sadece savunma sanayi, sadece kurşun düşünmememizde fayda var. İşte birçok alana açılmamız gerekiyor ve bunu da e, gerçek arkadaşlar ve senin gibi danışmanlarla e, muhakkak yapabiliriz. E, her düşündüğü, her konuştuğumuz zaman yeni bir ufuk açılıyor. Ben e, bu kendi adıma, ekip adına senden de teşekkür etmek istiyorum.
Rica ederim.
E, her zaman e, bize çok
İkinci başarı hikayelerini beraber konuşacağız. Bahsettiğin şeyler çok önemli. iki bin otuzdan bahsediyorsun. Buralara gidebilmek için işte bu yetkinlikleri beraber harekete geçirmek lazım. Doğru konumlamalar yapmak lazım. İhtiyaçları doğru anlamak lazım. Ama çare sizin ürettiğiniz çözümleri farklı alanlarda konumlamak. Bakın biz bu kadar liste çıkardım, çalıştı, çalıştım diyordum. Bir anda enerji sektörü girdi. Ben orayı yazmadım. Mobilite dedim, taşımacılık, spor, deniz tarımı, inşaat, madencilik, depolama, iş güvenliği, uzay ve havacılık. Şimdi enerji geldi. Diğerleri de gelecektir. Doğru konumlamalar yeter ki yapılsın. Çok teşekkür ediyorum Mesut. Yani başarılarınızın devamı için zaten e, dilemek değil, e, bir fiil beraber çalışacağımızı da biliyorum.
Ben teşekkür ederim, çok mersi.
İnşallah güzel çözümler, insanlık için, çevre için değer yaratacak çözümleri beraber konumlarız. E, bize zaman ayırdığın için, verdiğin bilgiler için çok teşekkür ederiz. En yakın zamanda bu sohbetin ikincisini başarı hikayeleri üzerine yapmak istiyoruz. Görüşmek üzere.
Ben teşekkür ederim, çok mersi.